Bölgemiz hassas bir bölge. Suriye'de esen rüzgar bizi de etkiler. Orada yağmur yağsa, soğuk olsa, gürültü olsa buraya yansır. Suriye'nin batısında hiç arzu etmediğimiz gelişmeler oluyor. Bu bölge hassas bir bölge. O bölgede Suriye'nin batısında, Lazkiye'de, Tartus'ta yaşayan Suriyelilerin akrabalık ilişkileri var. Hatay'da var, Adana'da var, Mersin'de var. Biz mezhepsel olarak, etnik kimlik olarak sivillere saldırıları kabul edemeyiz. Lanetliyoruz, telin ediyoruz. Sadece lanetlemiyoruz, telin etmiyoruz. Başta o bölgede uzun süredir tesiri olan devletimiz, devletimizin yürütme kurumu olan hükümete çağrıda bulunmak istiyoruz. Olaya müdahale edin. Oradaki olağanüstü gelişmeler, oradaki üzücü hadiseler bölgemizi etkilemesin. Uluslararası topluma sesleniyoruz. Suriye'deki mezhepçi, etnikçi katliamlara seyirci kalmayın. Müdahale edin. Sözde değil, özde barışsever olun. Avrupa'ya sesleniyoruz. Dünyaya sesleniyoruz.